Bugün Yusuf'la Duo Squad oynayacağız. Maça geçmemizin sebebi arkadaşlar, bir duyuru yapacağım. Shorts videolarımız güzel izleniyor. Güzel beğeni ve yorumlar var. Gerçekten güzel killleriniz de var. Bir kill söylemiştim. Bizde şöyle bir sıkıntımız var. Abone çok güzel. Kesinlikle bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar canlı yayın açmamız lazım.
Aman kırıyor.
Bu yüzden 50 takipçi. Abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar canlı yayında eğer 50 abone yapabilirseniz bize çok rahat yaparsınız. Ben size güveniyorum zaten. Eğer bize 50 abone yaparsanız sizinle birlikte canlı yayında sizinle birlikte vs atacağız. O yüzden takip etmeyi, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu aralar videolarımız çok izlenmiyor zaten. Onun dışında short videolarımız izleniyor. Bir short videosunda mesela 30 yorum var. Bu şekilde beğeni ve yorum gelmeye devam ederse her zaman abone yayın bizim kanalımızı, tamam mı? Yani akrabalarınıza, küçük çocuklara, arkadaşlarınıza biz 50 abone olduğumuz zaman vs atacağız.
Bir konuşamadım.
Hatta para kazanmaya başladığımız zaman YouTube'dan size Royal Pass çekilişleri bile yapacağız.
UC.
Evet, UC çekilişleri de aynı şekilde.
Bugatti bile yapabilirsin.
Evet, şu an S2G Akademi App'in diye bir uygulama açacağız. O uygulamayı açtığımızda siz daha rahat şekilde UC alabileceksiniz. Onu bunu yapabileceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse. Hemen maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar. Bu şekilde giriş yaptık. Yusuf hemen şuraya alalım. Adam var mı? Adam giriyor oraya.
Oo.
Şuraya giriş yapalım.
Gördün mü?
Mermi yemedi. Kaçıyorum.
Kalk atma, kalk atma, kaç, kaç, kaç. Abi de.
O ölmüyor la. Ben ona mermi atamadım.
Abi bizim takımda mı var?
Daha dolu gibi ya. Daha dolu gibi. Buraya. Oğlum buraya bir sürü adam atladı, şimdi yok lan.
Ama şu bir şey Şuradan gidelim. Ben karıştırdım ya.
Dur bekle, şurada bir atayım. Bir benimle.
Oldu.
Oraya bak. Ben aşağı iniyorum.
Tamam, ben geçiyorum.
Aa, bıçak var istiyorsan.
MK var. MK var. Tam bıçak bende de var. Alan mı? Çok saniye kanka alan.
Üstüm var, üstüm var.
Geliyorum.
Ne? Yusuf canı bir. Ya abi. Nasıl ölmüyor ya? Çıldıracağım abi.
Arkadaşlar ben Murat'ı çağırmaya çalışacağım ama ben vermiyorum. Şimdi ben de biraz korkuyorum.
<laughs> Yok be, sen değilsin. Neyse. Arkadaşlar biz önceki videoda, daha doğrusu video çekemedik.
Doğru.
Arkadaşlar 24 kilim var. Yusuf'un da 10 kili var. Toplam 30 kili, 34 kilimiz var. Ama kayda almayı unuttuk. Evet.
Aldığımızı sanıyorduk. Almıyormuşuz. Öyle bir sıkıntı oldu.
34 killik maç boşa gitti yani. Shorts videosu da çıkaramadım. Yanlışlıkla aseleyici şeyini bastım yanlışlıkla üzerine. 14 kill veya 12 kill falan.
Bir çekemedim. Üzüldük biz de bayağı.
Neyse Yusuf. Şuradan bir DBS veya Sonic K bulayım. School benimdir. Toki daha doğrusu.
Satın mı yani?
Tapulu şekilde.
Yeni aldım. Beğendin mi?
Çok. Hadi. Ya abi Uzi ne ya?
Tam burada 4 kişi kaldı.
Helalsin.
Alabilirim tabii şu an. Ay, sakin olmam lazım sadece. Arkama olur mu oynamam. Aha, ses geldi.
Arkadaşlar tekrar söyleyeyim.
Hı.
Hassasiyet videosu istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Yusuf.
Lise.
Oynayabildiğim silahı buldum. Dolu bu arada bura. Ses var.
Aha 3 kişi oldum.
AK.
Şu an ben bir adam daha gördüm mü?
Kral niye basmıyor ya?
O adamdan şüpheliyim biraz ama dalmak istemiyorum. Şu an şüpheli biraz. Bir de dalmak bakacağım da yanımda. Yanımda biraz. Şuraya dalıp bakacağım.
Bekle bir dakika. Bende bir adam var, pusuyor.
Tamam. Şimdi eminle gel.
Neyse pompalıyla gezeyim de. Önüme çıktı hangi. Tövbe estağfurullah.
Hongus.
<laughs>
Arkadaşlar kesinlikle
Aha biri atladı. Atladığı gibi de öldü.
ben seni çağırabilir miyim bilmiyorum.
Nereden beni dövüyor?
Adamları göremiyorum. Şu an tutuyorlar bence.
Bana biri bir yerden deniyor.
Bıçak basacağım geleceğim.
Ses. Abi nasıl tek yemedi ya?
Adamlar yok kanka. Pusuyorlar bence bunlar. 3 kişi var şu an.
Yusuf sen ne yap biliyor musun?
Nasıl?
Şu an kimse yoksa
Ben seni çağırabilirim de. Adamları göremiyorum. Adamlar bence gel. Pusuyorlar.
bak aç orayı, tamam mı? Beni çağır. Sonra oradan hemen lootumu yapayım ben. Sonra adamlara dalalım.
Açmış.
Açmış.
Açmışlar yavşaklar. Öldürdüm ikisini. Baydım. Kaç kişi ortayı.
Çağırıyorlar. Çağrılıyor mu?
Öldürdüm bu ikisini hepsini.
Beni çağırabiliyor musun?
Deneyeceğim bak. Yok. Onlar açtığı için. Onlar.
Tamam gel. Hemen al neyin varsa.
Bir dakika deneyeceğim.
P90. Bana P90 getirebilir misin?
Bir daha deneyeceğim. P90 mı?
Aha.
Ne vermiş ki başka vermiş? Bunların lootunu kaçırdım. Bunlardan bir MG vermiş. Bir de Groza vermiş. İki tane çok cihaz aldım ben buradan. Sen ne istiyordun? P90 mı?
P90.
P90 yok kanka vallahi.
Nasıl yok?
MG vermiş, Groza vermiş.
Kankam sallama çünkü P90 net veriyor. Vermeme şansı yok.
Abi Groza vermiş bir tek. MK vermiş oğlum sana. Abi.
Kankam yalan söylüyorsun çünkü bak harbi linç yersin. Harbi linç yersin, getir o P90'ı, döverim seni.
Oğlum başka birinin lootunda mı amına koyayım ben? Burada bir loot var bir dakika. Ha bunda ama vermiş kullanmış bile.
Loot'ta tamam bana ne oğlum ya.
Sende güzel silah var.
Dolu bura. AK bir şey var. Pompa.
Pompa.
Şöyle bir giriş yapsam.
Of abi şöyle bir sıkıntı var.
Aha.
Mermisi burada. Silah yok ama.
Hiçbir şey getirmene gerek yok dostum. Ben çok iyiyim.
Getirmiyorum o zaman. Ama silah yok ki ortada ama. Şey mermisi burada, silah yok. Ama kanka ikisini ne güzel arkaladım ya valla. Tam gidiyormuşum değil mi?
Kanka acil bana gel. Adam var burada.
MG alayım mı? Uzi mi devam edeyim? Dur ben bizon görmüştüm. 6x falan istiyor mu?
Çatıda değil ya. Bu çatıda değil.
Ne istiyor? İstediğin bir şey var mı?
3x varsa 3x olur.
3x getireyim kardeşine.
Şurada mı? Bir bombam olsa bombalayacağım şu adamı da.
Ne diyorsun ya? Okeyci de.
Ben buna basayım.
Ben bu oyuna basayım. 3x mi istiyordun sen? Ben sana şıkır şıkır bir 3x getiriyorum.
Nasıl ya? Tabii oğlum, paşalar gibi getir.
Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor?
Evet arkadaşlar, yani hayat zor.
Hayat zor, bunu ben de biliyorum. Arkadaşlar size bir duyuru yapmak istiyorum. Murat bazen yorumlarınıza cevap veremiyor.
Evet.
YGame adlı bir ismini tanıyorsanız YGame TR miydi? Neydi? YGame TR diye hatırlıyorum.
Kendi kanalının ismini unuttum.
Yok, YGame PUBG. Parantez içinde PUBG. Yorumlarınıza ben cevap vereceğim. Haberiniz olsun. Ama Murat'tan başaracak yorumlarınızı.
Arkadaşlar ben bu videonun açıklamasına bir dakika Yusuf.
Pardon.
Ben bu videonun açıklamasına ekleyeceğim yedek hesabı, yani Yusuf'un hesabını.
Yedek olarak kullanabilirim.
O evet.
Yedek hesabı kullanabilirim.
Bir dakika lan. Dolu dolu dolu. S12 ile alırım ben bunları. Lan!
Ne oldu lan? Öldün mü?
Yok. Ama canım az.
Tamam, ben çıkıyorum yine abi.
Rush atıyor galiba.
Peki başka ne istediğin bir şey var mı?
Dur bir Yusuf.
Ama
Ha. Bir dakika. 2v1 attım, şu an sıkıntıdayım, dur. Oh.
arkadaşlar orta Murat çok kötü oldu. Murat'ı çağıracaktım.
Bir şey olmaz oğlum, böyle daha iyi oldu.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne? Arkadaşlar bazen saçmalayabiliyor.
Pardon. Arkadaşlar pardon.
Bozuk ya bu herif. Hayır hayır hayır.
Bazen ben çok saçmalayabiliyorum. Bazen farkındaysanız.
Araba ya abi.
Sakin sakin oluyor baba.
HS'ye ölmedi.
3x geliyor babayla 3x geliyor.
Baba geliyor baba.
Şükür şükür baskın atmayacağız.
Ben school temizledim ki.
Hı. Agalar kaç kill?
6.
3. Oğlum o iki adam çok komikti. Loot yapıyorlar. Arkadan bir arkaladım bunları.
Oha oha oha.
Gel canlandırırım.
Ya arabamı çaldı pislik ya.
6x param var. İstediğin bir şey varsa alayım.
Bana gelme.
Çok geç.
Neyse gel.
Bekle ben sana ikisini vereyim. 3. Tamam. Doğum günü hediye.
Al şunu al. Aa, bende değilmiş.
Lazer yok lazer yok.
Şu adamda 4x var.
Ha ben de çok. Bana lazer yok.
4x. 4x lazım mı?
4x olur kardeşim.
Şurada adamın lootunda var. Adam.
Araba. Araba. Sakin ol.
Ya o nasıl bir araba sürmektir ya.
Hadi. Bana sıkıyorum. Gerizekalı nereye bakıyorum ben? Nereye bakıyorum?
Çaldım işte bu.
Arkadaşlar burada bir çalıcı bu da işte arkadaşlar.
Yalan yalan.
Tabii.
Bu arada 24 kill'in onun 10 kill'i vardı benim 24 kill'im varken. Orada çalmasaydı 25'e tamamlayacaktım.
Ya adamdan dürbün alacaktım.
Monster Monster.
Dürbün ne
Monster Truck. Kapa çeneni bir.
Geldim. 2 dakika lan geldim. Böyle bir şey
Bir şey değil mi? Canı varsa adam değilim. Canı varsa adam değilim.
Arkalayacaklar ya.
Ben onlara rush atacağım, dur.
Ben de atıyorum şu an.
Supportlasana beni oradan.
Sen neredesin oğlum? Ben adamla bir
Kanka Monster Truck'ın oradan diyorum.
Tamam. Burada da var.
Geleyim mi? Dur bekle. Support.
Dur ben sana arkamdan yapıyorum.
Support istiyorum.
Tamam. Support isteyemezsin. Şu an bana da support.
Kral ölsene.
Öyle çıkılır mı lan? Altıma sıçtım.
Dolu galiba hala. Hala dolu olabilir.
Oğlum dolu bu hala. Şakam yok. Geliyorum.
Ben de zaten sana işaret.
İçeride adam var. İçeride adam var.
İşaret.
İçeride benim önümde aynı. Gördüm. Gördün mü? Tamam. Ben gördüm.
Geliyorum.
Oğlum kaçtı ya. Kanka dur gel buraya. Gerizekalı ne yapıyor bu orada?
Şu içeride mi?
Bombam var. Bomba atma.
İçeride mi? Bekle.
Bomba atma.
Bekle, dur dur dur. 3 2 1 güm.
Ya. Kanka benim hayvan Gider ya. Oğlum bunda bir şeyler var mı? İlk defa oyun kasmadı biliyor musun? İlk defa oyunda oyundan da atmadı bu herif.
Adam. Ses var sanki.
Ben iki kişi öldürdüm de sen bunu çekme.
Kasıyor. Kasıyor, kastı kastı adamlar.
Oğlum at benim de kastı. Küçük bir kastı. Arkadaşlar ben genellikle oyundan atıyor uçaktan atladıktan sonra. Bugün de atmayı biliyorum.
Gel Tokyo'ya gidelim.
Vallahi telefonuma çok teşekkür ediyorum. Atmadı bugün.
Biz malız.
Evet.
Araba orada.
Ananı.
Çekil, M24'ü var.
Şu evlerde bir şeyler var gibi. Şurada araba oğlum.
Önümüz önümüz.
Ne? Ne?
Bekle, hemen hallediyorum. Sal, hiçbir şey yapma.
4x var mı ya? 3x 4. Lazerle oynanmak istemiyorum.
Öldü.
Zaten. Aha. Evet. 4x'i var. Yemin ederim başka bir şey isteseydim keşke.
M24 var. İstiyorsan al.
Yok kanka.
Vay Yusuf. Demek bıraktın keskin nişancı.
Yok kanka 8x yok. Bir şey yok ama.
Tepe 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 tepe.
Nerede?
Herhalde tepe ama.
İşaret. 4x.
Şurası da olabilir. Şurası da olabilir.
O orada olması imkansız gibi bir şey değil mi?
Araba.
Araba mı? Ne arabası?
Koru.
Taşak.
Rush attım. Support.
Arkadan gelen var senin arkanda.
Kaçıyorlar.
Tara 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 tara.
Dörtler lan bunlar.
Tara tara bir tara. Emir, Emir tara tara. Yaşayan var mı sadece? Yaşatma yaşatma yaşatma.
Yusuf çok iyi ilerliyoruz biliyor musun?
Oha. Tamam. Ya fişek atabiliriz para. Ne kadar param var? 78 param var. Fişek atalım. Ne kadar param var?
80.
Ben bu iş fişek atarım.
Sen bana ver. Sen bana ver.
Tamam. Al bari bayram açtı.
Kes.
Arkadaşlar geçmiş Ramazan bayramınız kutlu olsun.
<laughs> Ben önceki videoda kutladım.
Atma. Pusalım mı? Sen ne kadar kötü bir insan.
Ben pusarım demedim ki.
Ne bileyim oğlum sesini zaten gayet geliyor.
Market nerede lan?
Arkadaşlar bakın mavi bıçağım var.
Kanka market nerede? Heh. Arabayı al. Pislik.
<laughs> Burası şiddet ediyorum.
Önüne şuraya sis atsam ne yapar?
Arkadaşlar şu arkamdaki arkadaş çok kötü bir insan biliyor musunuz? Hiç acıması yok pislik.
Arkadaşlar ben buna geçen şey olmuştu. Aseleyci olmuştu.
Rovaşata çekti benim kafama.
Gittim önüne sis attım.
Yalan ötü
<laughs> Böyle tam çekerken.
kafama rovaşata çekti yalan.
<laughs> Yalan. Yalan. Hayırdır dayı?
Allah belanı ne yapıyor Yusuf?
Bura. Ay bu bizim ananı.
Sus.
Ellere düşme.
Tamam.
Ben biraz dans edeceğim. Canım sıkıldı.
Bekle, alan nerede? Dur bekle, alanı bir versin. Alanı versin bir.
Alanı bence bize verdi. Annemi bakarken gel. O çok kasıyor. Çok kasıyor. Çok kasıyor.
Önümüzdeler.
Hadi elle. Hadi elle. Hadi yaban. Tamam o zaman.
Çaldırmam. Çaldırmam.
Ömer kere ben sikeyim. Arkadaşlar alınca ek şu an çok güzel.
Aa, alan dışındayız.
Ana.
Bak.
Sukula verdi.
İyi ki beklemişim bak.
Yani şimdi atsan zaten giden alana değil ki. Geldi desek. Yardım geldi desek geldi.
Bin, bana bin, bana bin, bana bin, bin bana.
Ne diyor?
Bana bin diyorum. <laughs> Allah Allah, ne almıyor ya.
Abi bu alan ne oğlum?
Hep fesatlaştırıyor ya pislik. Neyse arkadaşlar biz alana gidip geliyoruz.
Arkadaşlar bakın elimde el bombası var. Kesinlikle el bombası.
Let's go.
Murat'la patlayacağız. Şaka.
Oğlum bir sus ya Allah Allah. Arkadaşlar biz alana gidip geliyoruz. Let's go. Arkadaşlar alana giderken adama yakalandım.
Alan da bize yakalanacak şimdi. Sukul alan var bu arada.
Tamam bir sus.
Ben telefon ayakta.
Önümüze gidelim. Drop'ta.
Oğlum benim telefon çok kasıyor. Haberin yok.
Vay, bayağı var.
Benim telefon kasmaz. Tamam maluma. Murat geldi. Ulan oha kaç tane drop attın?
O hayır.
Acaba kendi takım geldi. Ananı arkalandı.
Oğlum karbon attım lan.
Arkalıyordum. Oğlum daha zor.
AMR var.
AB aldım.
10 mermili.
Ben alırım.
Ben o son 2 devam ediyorum.
Bize bakıyor, AMR'si var. Yusuf çekil.
Benim de var. Benim çaldım onu.
Bana atsana bir AMR'yi bana at hızlı. Hemen vereceğim.
Hayır.
Hemen vereceğim.
Nerede ki? İşaret istersen. Ben niye yağmuru kullanıyorsam ben.
Kankam bak ver işte.
Ay şeyde gidiyorum. Tankta geliyorum. Yeter ki. Oğlum ne yaptın?
Öldük Yusuf.
Ölüyor. Oğlum araba mermi kasıyor.
Yusuf kes, benim de kasıyor.
Oyna.
Arkadaşlar çok kötü yakalanıyoruz.
Biraz önüme araba çeksene.
Atmayacağım fişeği, dur. Atmayacağım fişeği.
Bir şey
Şu adamı lootlayayım mı?
oyundan
AMR mermisi var. İstiyorsan al.
Dursun orada önüme araba çek. Oyundan attı.
Dur. Direkt önüne tank çekeceğim.
Tank çek önüme benim. Arkadaşlar biz çok büyük tehlikeliyiz şu an. Aa, çok fazla sorun var. Ölme bak ben çok öyle.
Lan. Ha.
Safe oyna, safe oyna.
Yo yo yo, rush atıyorum direkt. Canaz.
Safe oyna, safe oyna.
Selamun aleyküm. Kaçlar kaçlar? İkiler mi? İkiler. Bunlar mallar.
Şu an bizim aldığımız canı azaldı.
Bir dakika. Full artı full.
Oy. Bende asa vardı. Çok sıkıştım.
Temizledim ki. Yusuf 30 kill gelir mi?
Giriyorum şimdi.
30 kill yapmam lazım hadi. 23 killim var, daha 14 adam var.
Giriyorum şu an. Bakayım.
Abi bunlar patlar. Öldüm.
Öldün mü?
Öleceğim.
Sakın safe oyna, safe oyna, safe oyna. Safe oyna.
Abi. Gel lan buraya. Şu alttakine dikkat edeceğim.
Seyit oyna.
Bekle. Tek yedi lan. TikTokçuyu vurduk.
Oha. Arkadaşlar kimse hakkını helal etmesin. Bu.
La Godzilla seti var.
Ne yiyorsun? Kanka kim o?
Bilmiyorum.
Kanka kim öldürdü kanka?
Bak. Çok iyiyiz.
Ben %90 oldu, %90 oldu. Sakinim, sakinim, sakinim. AMR mermim var mı? AMR'm var mı? Tamam.
Çok iyi be. 26 kill.
Bitti mi oyun?
Godzilla setini şey yapmayacağım, giymeyeceğim.
Ne öldürdün sen peki?
Godzilla setini giymek ister misin?
Ben giymek isterim.
Bakayım mı? Oha bu ne? Alan geliyor.
Aa ben tam alanın içindeyim lan. Murat sana bir sorum var. 8x'in var mı yok mu? 6x'in var mı yok mu?
Bilmiyorum. Abi ölmeyin. 4 leş lazım sadece. Alan ölmeyin lütfen ya.
Alan merak etme ölmezler, ben öldürürüm.
Vallahi sıkıyorlar.
Ananı, ananı dağda dağda dağda.
Vallahi. Yusuf bütün killleri bana sal bak. Rekor kıracağım.
Sen bana AMR ver.
O loot'ta da loot'unda şey var. Gördüm. La!
Ölürsen bak.
Yusuf! Hızlı yardım. Hızlı yardım. Safe'im, safe'im.
Ben gelene kadar ölürsün sen ama.
Safe'im, hayır safe'im, safe'im gel. Hızlı gel. AVM'si var. Hızlı ol.
Benim de AMR'm var. Hayırdır? Kafa mı tutuyorlar adam?
Yusuf dağda dikkat et. Bak benim arkama geç.
Gördüm ben de öldürdüm.
Tamam vurma sakın. Sadece beni al.
Aa şurada da var.
Alırsın. Çok iyisin, al hızlı be.
Yaptım.
Bak bize bakacak, gel. Gel gel şuraya.
Dağdakini de gördüm. Ananı hareket et sana bakıyor.
Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel.
Ben görüyorum onu şu an.
Rush atmamız lazım.
Aa, çabuk 8x 6x bir şey ver.
Adamı görüyorum, bize vurursa ölürüz.
6x ver, 8x ver, bir şey ver.
Yok ki. Allah kahretsin.
Tamam, ben 8x değilim.
Dur bekle bekle bekle, sus sus sus.
Dur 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 gördüm gördüm. Deniyorum. Canlan için önüme sis var.
Hadi alırsın, hadi alırsın.
Önüme sis mi atmış? Şimdi sis altına çıkacak.
Gördün mü?
Oğlum bekle.
Gördüm.
Şunu bas.
Gördüm.
Bekle Yusuf.
Şurada. Şurada.
Hayvan gibi oynayacağım. Üstüme bir baksana benim.
Gördüm.
Üstüme bak bir. Üstüme bak. Godzilla.
Bak görünmüyor, ben istemedim onu.
Çekil.
Şurada adam hala orada, niye öyle
Bekle.
Bak düşersen bir daha kurtarmam onu.
Yok yok, düşmem bunun içinde.
Ya benim bir tane bomba orada. AVM'si var mı? Hadi alırsın. Ya canı az, canı az, azalttım ben canını.
Lan.
Canını azalttım ben onun. Sıkıntı yok.
Alana verecek kendini.
Kanka
Ay işte bu bana geldi ki.
canını azalttım geri zekalının. Böyle kafana duracaktım tam. Vuramadım ben de.
Evet. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İnşallah güzel keyif vermiştir size. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Duruma göre bir tane daha yükleriz.
Evet, bir tane daha yükleyebiliriz duruma göre. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.